Merhaba arkadaşlar, örgü kanalıma hoş geldiniz. Yapımı kolay, görünüşte güzel bir modeli anlatmaya çalışacağım sizlere. Modelimi anlatırken 3 numara şiş kullanacağım arkadaşlar. İpim de Himalaya bebe ipi. Modelimiz 7 ve 7'nin katları artı 6 ilmekten oluşuyor. Ben ilmeklerimi attım şişime. 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14, 16, 18, 20 ilmek üzerinden modeli sizlere anlatacağım. Şimdi modelimizi anlatıma geçmeden önce hatırlatmalarımı da yapmak istiyorum. Kanalıma abone değilseniz abone olup yorum ve beğenilerinizle beni desteklerseniz çok mutlu olurum arkadaşlar. Hepinize şimdiden teşekkür ediyorum. Hazırsanız hep beraber örmeye başlayalım. Şimdi ön yüzden modelimizi başlıyoruz. Ben iki diş haroşa ördüm. Sizler de ne istiyorsanız yapabilirsiniz ama modele haroşa daha çok yakışıyor. Kenar ilmeğimi örmeden aldım. İpimi arkaya alıyorum. 4 tane düz öreceğim. 1, 2, 3, 4 tane düz ördüm. Kenar ilmeğimi örmeden aldım. 4 tane düz ördüm. İpi bana doğru aldım. Bir ilmek ters örüyorum. İpimi arkaya aldım. Bir ilmek düz örüyorum. İpi bana doğru aldım. Bir ilmek ters örüyorum. İpim arkada. Buraya kadar bir model yapmış olduk. Yine 4 tane düz örüyorum. 2, 3, 4. İpi bana doğru aldım. Bir ters ördüm. İpimi arkaya aldım. Bir düz ördüm. İpimi bana doğru aldım. Bir ters ördüm. İpimi arkaya aldım. 4 tane düz örüyorum. 1, 2, 3, 4 tane düz ördüm. Kenar ilmeğimi örüp ön yüzden ilk sırayı tamamlıyorum. İkinci sıradayız. Arka yüzdeyiz. Kenar ilmeğimi örmeden aldım. 4 tane ters örüyorum. 1, 2, 3 ve 4. İpimi arkaya aldım. Kenar ilmeğimi örmeden aldım. 4 tane tersimi ördüm. Şimdi burada bakın bir tane düzümüz var. Ön yüzde ters örmüştük. Onu böyle değil de Selanik batışıyla şöyle alttan batarak düz örüyorum. İpi bana doğru aldım. Bir tane ters örüyorum. İpimi arkaya aldım. Bakın burada yine bir düz ilmeğimiz var. Bir önceki sırada ters örmüştük. Yine bunu Selanik batışıyla alttan batarak düz örüyorum. İpi bana doğru aldım. 4 tane ters örüyorum. 1, 2, 3, 4 tane ters ördüm. İpimi arkaya aldım. Yine bakın düz ilmeğim var. Bunu Selanik batışıyla şöyle alttan batarak düz örüyorum. İpi bana doğru aldım. Bir tane ters örüyorum. İpimi arkaya aldım. Yine burada düz ilmeğim var. Onu yine alttan batarak Selanik batışıyla düz örüyorum. 4 tane ters örüyorum. 1, 2, 3, 4 tane tersimi ördüm ve kenar ilmeğimi örüp sıramı tamamlıyorum.
Ön yüzde 3. sıradayım. Kenar ilmeğimi örmeden aldım. 4 tane düz örüyorum. 1, 2, 3, 4 tane düz ördüm. İpi bana doğru aldım. Bir tane ters ördüm. İpimi arkaya aldım. Bir tane düz örüyorum. İpi bana doğru aldım. Bir tane ters ördüm. İpimi arkaya aldım. 4 tane düz örüyorum. 1, 2, 3, 4. Yine bakın burada bir ters, bir düz, bir ters ilmeklerimiz var. Bir ters örüyorum. Bir düz örüyorum. Bir ters örüyorum. İpim arkada. 4 tane düzüm var. 4 tane düz örüyorum. 2, 3, 4. Ve kenar ilmeğimi örüp 3. sırayı da tamamlıyorum. Arka yüzde 4. sıradayım. Kenar ilmeğimi örmeden aldım. 4 tane ters örüyorum. 2, 3, 4 tane ters ördüm. Yine bakın düz ilmek var burada. Bunu yine Selanik batışı alttan batarak düz örüyorum. İpi bana doğru aldım. Bir tane ters örüyorum. İpimi arkaya aldım. Yine bakın alttan batıyorum. Selanik batışı düz örüyorum. 4 tane ters. 1, 2, 3, 4 tane ters ördüm. Yine bakın şurada düz ilmeğimiz var. Onu alttan Selanik batışıyla düz örüyorum. Bir ters, ipimi arkaya aldım. Yine düz ilmeği alttan batarak örüyorum. 4 tane ters. 1, 2, 3, 4 tane ters ördüm. Bir de kenar ilmeğimi örüp sıramı tamamlıyorum. Şimdi tekrar ön yüzdeyiz arkadaşlar. Kenar ilmeğimi örmeden aldım. Bu defa bu 4 tane düz ilmeğimi ters örüyorum. 1, 2, 3, 4. Ters, 4 tane ters ördüm. Bakın kenar ilmeğinden sonra 2, 4 tane ters ördüm. Yine burada bir ters, bir düz, bir ters ilmeklerimiz var. Onları da örüyorum. Bir ters. Yine bu düz ilmeklerimi ters örüyorum. 4 tane ters. 2, 3, 4. Yine bu ilmeklerim ters, düz, ters şeklinde örüyorum. Ve 4 tane ters örüyorum. 1, 2, 3, 4 tane ters ördüm ve kenar ilmeğimi örüp sıramı tamamlıyorum.
Şimdi arka yüzde 6. sırada kenar ilmeğimi örmeden aldım. 4 tane düz örüyorum. 1, 2, 3, 4 tane düz ördüm. Şimdi burada düz ilmeğim var. Yine bunu alttan batarak Selanik batışıyla düz ördüm. Bir tane ters ördüm. İpimi arkada yine alttan batarak düz örüyorum. Şimdi 4 tane düz ilmeğim var. Onları yine örüyorum. 2, 3, 4 tane düz ördüm. Yine bu düz ilmeğimi alttan batarak düz ördüm. Bir tane ters örüyorum. İpimi arkaya aldım. Bir tane yine alttan Selanik batışıyla batarak düz ördüm. 4 tane düz örüyorum. 2, 3, 4 ve kenar ilmeğimi örüp 6. sırayı arka yüzü tamamlıyorum. Şimdi modeli bir kez kurmuş olduk arkadaşlar. Tam anlaşılmıyor belki şu an tam ama büyük bir parçada da örmüştüm. Gerçi onu da göstereceğim size. Orada daha iyi anlaşılır ama 6 sırada bir model tekrar kendini tekrarlıyor. Yani ilk sırasını, hatta olmadı ikinci modelimizin ilk sırasını birlikte tekrar kuralım. Aynı işlemleri birinci sırada ne yaptıysak aynı işlemleri yapıyoruz. Kenar ilmeğimi örmeden aldım. 4 tane düz örüyorum. 2, 3, 4 tane düz ördüm. İpi bana doğru aldım. Bir ters, İp arkada, bir düz ve bir ters. Tekrar 4 tane düz örüyorum. 1, 2, 3, 4 tane düz ördüm. İpi bana doğru aldım. Bir ters, bir düz, bir ters. İpim arkada. Şu 4 ilmeği de düz örüyorum. 1, 2, 3, 4. Yani ilk sırada ne yaptıysak tekrardan model o şekilde devam edip gidiyor. Arka sırada da aynı işlemlere devam ediyoruz. Bakın ben ördüğüm parçayı da göstereyim size. Bu şekilde ilerleyen bir model. 6 sırada bir model kendini tekrarlıyor. Arka yüzden modelimizin görüntüsü bu şekilde. Ön yüzden modelimizin görüntüsü bu şekilde. Yakından da göstereyim. Umarım beğenmişsinizdir. Umarım faydalı bir video olmuştur arkadaşlar. Bu modelden neler yapabiliriz? Bu modelden bebek battaniyeleri harika olur. Hırka, yelek bir şeyler de dilediğiniz yerlerde kullanabilirsiniz. Umarım beğenmişsinizdir arkadaşlar. Böylece videomuzun da sonuna geldik. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.